Kanka o kablo sende mi?
Hangi?
Type-C. Öyle. Kanka şey kablosu işte. Şarj kablosu. Oğlum burada ya. Tam buradaymış kanka. Yok lan bu değil oğlum ya. O iPhone'muş ya. Dur hatta şöyle yapacağım. Dın tırı dın tırı dın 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 dın. Çok mutluyuz. Seçimlerden dolayı mı? İyi. Dın dırı dın dırı dın dın dırı dın dırı dın. Üstün çok yakışmış. Teşekkür ederiz. Ya abi GG niye yazıyorsunuz oğlum? Bilerek mi yazıyorsunuz? Mi? Yayında bir sıkıntı yok. Alışmışsınız bir GG'ye var ya. Siz de iyi öğrendiniz. Yayın iyi abi. Tamam abi. Milli güvenlik iyi diyorsa iyidir. Vay be. Yıllar sonra burada bir PK.
Evet. Çok istedin, ne yapayım, kıramadım.
Evet, özel istekte bulundum bu arada. Dedim ki teşrif etmiyorsunuz ne zamandır.
İstedim.
Video atmışsın TikTok'a şarkı söylerken.
Bundan sonra öyle videolar çekeceğim. <laughs> Ay gülüyordum.
E tamam, hoşuna gittiyse çek bu arada yani.
Evet, bundan sonra ben de öyle videolar çekeceğim arkadaşlar. TikTokçu olacağım.
Vay be.
Sen de bir şarkı çıkar artık, seninkine de çekelim.
Diyorsun. Aa, olan şarkılarıma çek.
Tamam. Çekeyim.
Dünkünü beğendin mi?
Beğendim. Aç da dinleyelim.
Ama olmaz da şu an yayınlayamayız. Dinletemeyiz.
Ne hayırı, çekeceğim işte. İzlemek istemeyen izlemez.
<clears throat> Tam bir yerine çekersin o zaman.
Seninkine demiyorlar. Genel olarak böyle videolardan bahsediyorlar herhalde.
Ha, tamam, benim şarkıları zannettim. Bir üzgün emoji.
Yok be.
Vay be. Olsun be, tamam, sıkıntı yok.
Seninkine niye söylesinler aşkım?
He?
Seninkine niye söylesinler?
Değil mi? Kıyamış
Kim söyleyebilir öyle bir şey yani?
diyorsun.
Yani. <laughs>
Dur kapıyı kapatayım ya.
Saçlarım spreyliydi ya, düştü, böyle ıslak gibi görünüyor. Saçım ıslak değil, spreyliydi.
Hı.
Maşalarım düşünce böyle ıslak gibi duruyor şu an.
Yo, şu an gayet güzel duruyor yani. Bir sıkıntısı yok yani.
Anladım canım. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Ne yapayım? Stüdyoya geldim öyle. İşte şarkı işleri, iş güç uğraşıyoruz, koşturuyoruz.
Hmm, güzel.
Sen
Aynı devam.
neye devam?
<laughs> Ne olursa.
Hı.
<laughs>
Yine yapmışsın makyajını.
Sabah yap.
Güzel güzel güzel, güzel olmuşsun.
Şimdi yapmadım ki, yapmıştım zaten.
Vay be. Abi makyajla uyuyup bir de nasıl böyle ya şey e, makyajın bozulmadan devam edebiliyorsun? Harbi helal olsun.
İşte
Değil mi? Hiç bozulmamış. Yoksa üstüne bir cila yaptın mı?
hiçbir şey yapmadım.
Vay be. İyi o zaman.
Ne
Hadi gelmenin şerefine.
diyorsun?
Evet. Cila off ha ha ha.
Cila işte yani. Cila yaparsın ya. Ya bu üstümdeki tişört güzel mi?
Güzel bence ama sen beğenmiyorsun.
Aynen, ben bir tık beğenmiyorum ama güzel yazmışlar.
Bence de güzel. Arkadaşlar biz bugün kafamızı dinledik. Video falan çekmek istemedik. İçimizden gelmedi. Bundan sonra içimizden gelmeyen şeyleri yapmamaya karar verdik.
Bundan önce yapıyor muyduk?
Ben bazen yapıyordum.
Vay be. Ama bence en güzeli oldu ya, değil mi?
Evet. Öyle yani.
Olsun yazmışlar. Çok iyi yaptınız yazmışlar. Sen mesela makyaj yapınca burnun böyle parlıyor, biliyor musun?
Şey sürüyorum ya burnuma. O yüzden. <laughs>
İyi yapmışsınız. Çok iyi olmuş. Oh mis. İyi yaptınız.
Evet. Müzik açayım arkadan. Ne açayım? Sen aç ya da. Ben mi açayım?
Güzelim, burada şimdi bir işle uğraşıyorlar. Ben o yüzden bir şey yapamıyorum.
Çok kısık sesle ben açayım. O zaman burada ne var?
Bir de bir şey diyeceğim. Bu kekin yanmıştı ya, şimdi yeni keki ne zaman yapacaksın? Bak.
Bana kekim yandı diye bu arada siz böyle tatlı bir şeyler yollamışsınız. Bir Sakin Özlem, Mr. Elif, Nur, Tatisu. Teşekkür ederim. Ben de sizi çok seviyorum bu arada.
Vay be.
Ramazan diye paylaşamadım kekleri. Ama çok güzel şeyler yollamışlar.
Tabii. Tabii. Güzel hayat.
Ne? Kıskandım.
Vallahi güzel, <laughs> güzel hayat yani.
Dur şu müziği açayım. Bilgisayarın sesi yok. Aşkım bilgisayarın sesi yok.
Üstten aç bilgisayarın genel sesinden.
Ha, JBL'e bağlıymış.
Nasıl yani? Ha, öyle mi?
Bluetooth.
Bluetooth'u kapat.
Aa, bu bilgisayar da çok sıkıntı ya. Hah, ne?
Bir şey yok.
Yiyelim. Ben yedim.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Sen...
Gel beraber olsun demeni bekledim de.
Aşkım yeriz birlikte. Ne bileyim unuttum söylemeyi. Söylememe gerek mi var?
Bir şey söylüyordun. Ne söylüyordun?
Serhat da bana bugün gelmiş diyor ki kek yapalım diyor.
Evet.
Fırın bizim fırınla alakalı olabilir çünkü birkaç kere yemek de pişirmedim. Mesela. Geçen börek yaptım onu da pişirmedi mesela. O yüzden fırınla alakalı.
Tam da ne alakası var fırınla?
Bazı fırınlar, bizim fırın biraz şey problemli.
Allah Allah.
Bazen pişirmiyor, bazen yok yok, kek kalıbı falan değil arkadaşlar. Benim annem de o kek kalıbında yapıyor mesela Antalya'da ama güzel oluyor. Bizim fırında bir problem var. Çünkü bazen yemekleri de pişirmiyor.
Ama bu çok pişmiş yani farkındaysan.
İçi çiğdi ama üstü yandı. Bu arada ben hani atarken gördüm, altı kömür gibiydi. Ama içi cıvık mesela. Yani simsiyah olmuş kek, bildiğiniz yanmış. Ama içi şey sulu, içi pişmemiş. Ayarı yanlıştı. O da olabilir ama fırında da
2, 3, 4. Tatile denk geliyor. Hangi güne denk geliyor?
onlardan bakacağım ki bilgisayardan takvim açmayı bilmiyorum.
Bugün şey mi? Bugün günlerden pazar değil mi?
Bayram 12'de
Pazartesi desek 8'i pazartesi, 15 pazartesiye denk geliyor.
Olsun, biz yapalım yine de birkaç güne rezimizi.
Peki yapalım. Yapalım.
Ben böyle güzel oteller bakarım birazdan.
İyi bak bakalım.
Bayram 13'ünde bitiyor. Ben bayramı daha uzun sanıyordum.
Sen bayramda gidecek mi şimdi Antalya'ya?
Tatil gideceğim.
O zaman ne zaman döneceksin?
Gideceğim gibi görünüyor.
14'ü mü?
Ya ben bayramı daha uzun sanıyordum. Şey diye düşünmüştüm. Sonunda giderim diye düşünmüştüm. Ama
15'ten sonra mı?
aynen.
Ya o da olabilir ya da 4 günlük falan da olabilir yani. 13 10 14'üne falan dönersin yani. Çift hem 14 yaparsan hem tatilden tatile gitmiş olursun.
En sevdiğim. 9 gün. Aynen, ben de öyle biliyordum. 9 gün. 9'unda başlasın. Binlerimi alma ya.
Almam güzelim, yenersin ya.
Tatil 9 gün. Neyse, onu ayarlarız.
Fark etmez ya, 15'inden sonra da olur bu arada. Sen bilirsin.
Bakacağım. Winlerimi alma Sedat. Hemen hızlıca.
Bu şey gelip hediye atacaktı da bana. Furkan yazmış. Bakayım yine kandıracak mı yoksa gelecek mi?
Bilmiyorum. Tatil 9 gün, bayram 3 gün. Aynen hatırladım. Okey.
Bu arada seçim sonuçlarına bakıyor musun?
Ben takip edemedim de Cemre yazmış az önce.
Ha? Efendim? Değil mi kanka? Aynen. Vay be.
Cemre takip ediyor da o yazıyor bana. Ben daha takip edemedim.
Bayağı şey önüne götürüyormuş CHP.
Aynen.
Vay be.
Oha, seçim dedim, aşağıda diyor ki Türkiye seçimleri hakkında bilgi alın yazıyor.
Bana da diyor şu an.
Oğlum, TikTok bizi mi dinliyor lan?
Dinliyor tabii. Arkadaşlar şu an chatime full parti isimleri yazıyorlar.
Boş ver ya, siyasete girmiyoruz. Hangisi hayırlısı olacaksa olsun diyelim, geçelim, değil mi?
Evet. Ne?
Çünkü sen de yayın başından beri full saçınla oynadın ha. Ne sevdin, seviyorsun saçını öyle.
Seviyorum evet. Ya spreyli ya, o hoşuma gitmiyor. Yıkamak istiyorum. Benim de böyle güzel saçlarım olsa ben de oynardım. Ha? Ha?
Doğru, haklısın. Haklısın yani, doğru söylüyorsun.
Gel son kez şey yapalım, gideyim ben sonra.
Tamam yavrucuğum. 7 oldun, 8 ol bari o zaman.
Ne?
7 oldu şeyin. Win'in 8 ol. Tertemiz.
Evet. Aga be, dejavu. Arkadaşlar eskiler işte mazi.
Ne için dejavu? Öyle bir şey mi söylemiştin daha önce?
Değil mi? Sen söylemiştin ya hani.
Sana, ha,
Hı.
yazıklar olsun bana ya. Nasıl unuturum bunu?
Sedat Polat be.
Vallahi. Harbi yazıklar olsun. Yok ya.
Yani yazıklar olsun.
Biz yapamıyoruz bu işi harbiden.
Gözüm acıdı ışıktan ya.
Arkadaşlar kusura bakmayın. İstediğiniz gibi birisi olamadığım için kusura bakmayın yani.
Ya saçmalama. Senin insanların istediği gibi birisi olmana gerek yok. Sen benim istediğim gibi birisisin. Fazlasına gerek yok zaten.
Diyorsun ha.
Evet. Kimseyi memnun etmek zorunda değilsin yani. Sen beni yeterince memnun ediyorsun.
Vay be. Harbiden bugün bayağı formundasın ha.
Kimseye memnuniyet borcumuz yok.
Kimseye doğruluk borcumuz da yok.
Ya güzelim öyle de zaten ben inceden böyle hafiften şey yapıyorum.
Ne?
Yerleştiriyorum ara ara.
Ara ara değil işte. Hemen söylemem lazım.
Gayet net mi anlatman lazım diyorsun?
Evet.
Kime anlatır gibi anlatmam lazım? Ya da neye <laughs> anlatır gibi anlatmam lazım?
İnsana, insana anlatır gibi anlatman lazım tabii ki de.
Peki ya insanoğlu bunu anlayacak kapasitede değilse?
O da onların problemi yani. Anlatıp kendini anlattırmak gibi bir ihtiyaç duyuyorsan sen de onu bırakmalısın. Winlerim bitmeyecek tabii ki de arkadaşlar. Ay vallahi gülüp geçiyoruz yani artık ya. O kadar komik ki yani.
Güzelim yeter yeter. Vallahi saçın psikolojim bozuldu ya.
Ya ne yapayım, elliyorum işte.
Tamam ama sürekli yapıyorsun ya, şey oldu, tik tik mi oldu?
Bilmiyorum. Evet tamam, çektim elimi.
Tamam yo yap da sürekli yapıyorsun o yüzden dedim.
Ne bileyim.
O zaman şey gibi mesela biz tespih sallıyoruz ya elimizde. Mesela ben elimde böyle bir şey olması lazım. Böyle hani tespih mespih bir zincir mincir gibi falan.
Aynen öyle.
Öyle o zaman.
Ya ben bayağıdır yapmıyordum bu arada da ne bileyim uzadıkça herhalde elim gidiyor saçıma. Evet, yarın yeni hayatımın ilk günü. Spora başlıyorum çünkü.
Yarın yeniden radikal kararlar mı alınıyor o zaman?
Evet. Aynen.
Peki bu seferki çok uzun sürecek mi yoksa?
Evet, sürecek. Bu arada ben senin bu şarkını çok seviyorum ya.
Emin miyiz buna? Vallahi.
Hmm.
Vay be.
Yalan Dolan'dan sonra en sevdiğim bu. Sarılma olan.
Dün bir arkadaş var. Bu Burak'ın yanına gidiyormuş hep sürekli. Beni soruyormuş. Gidecekmiş ertesi gün. İşte uçağı varmış. Ben de en son dedim tamam gelsin ya, buraya gelsin, stüdyoya gelsin dedim geldi. Diyor ki Yalan Dolan çıktığından beri diyor en az 10 bin defa dinlemişimdir diyor. Yalan Dolan tek geçerim diyor. Ya, duşta bile Yalan Dolan dinliyorum diyor. O kadar diyor. Diyor ama keşke biraz uzun olsaydı diyor.
Benim ha
Dedim kanka yapacak bir şey yok.
güzel, onun klibi falan da çok güzel mesela. Benim için o bir, bunu da çok seviyorum. Bu da iki.
Bir de şeyi çok seviyormuş. Düşünmedim Seni Ayrı çok seviyormuş. Bir de şey gözyaşındaki şeyi çok seviyormuş.
O da güzel.
İşte atma yalanı, atma yalanı söyle nineni küpe et.
Yapma öyle basit hataları güvenerek.
Yapma. Ne? Güvenerek miydi, gülerek?
Ay, doğar içinde hevesli minik kelebek.
Arkadaşlar, Tendonlay'a niye şu an kelset muamelesi yapılıyor? Niye kimse Tendonlay'ı beğenmiyor? <laughs> Naylon da güzel de benim en çok beğendiğim iki tanesini söyledim. Hepsi güzel, kötü değil bence. Evet. Gitme vakti.
Vay be, minnoş ev işleriyle mi uğraşacak?
Duş alacağım. Kitap okurum ben. Kitabımı bitiririm. Yıl oldu kitabımı bitiremedim. 20 sayfa kaldı. Kendime o kadar böyle motivasyon eksikliği hissediyorum ya. Oturup o kitabın başı kitabı okuyamıyorum mesela.
Yani artık bir zahmet yani artık. O 20 sayfayı da bitir yani bir zahmet.
Allah ya. <laughs> Öpüyorum seni.
Ben de onu oku sonra yeni bir kitap. Bu arada ben de başlayayım ya. Ben de sana diyorum sürekli.
Bana bir tane almışlar, onu okuyacağım. Adını unuttum.
Bu arada bizim mesela şeyimiz böyle motivasyon eksikliğimiz var bir tık gibi, değil mi?
Bence hayatımızdaki insanlardan kaynaklı da olabilir.
Mesela Real'deki insanlar mı?
Evet. Ve de ya, sosyal medya telefonu kapat yani, görmüyorsun. Real, evet.
Tam da nasıl mesela yani?
Etrafımızda böyle bizi motive edecek ya da ne bileyim insan yok gibi mi?
Biz birbirimize bazen bunu yapıyoruz. Bazen de yapamıyoruz. Sence üşengeç miyiz biz?
Biraz üşengeçiz.
Vallahi ama sen üşengeç değildin hani.
Ya çok değiliz ama bir de şey, yani ne yapacağını bilememe de olabilir.
Bilmiyorum.
Rahata alışma da olabilir. Olabilir yani, hepsi olabilir.
Yoksa rahata mı alıştık?
Olabilir. Ben kaçıyorum. Sen o zaman otur bunları düşün.
E, tamam ben bunları konuşayım. Bir de o üçkağıtçıyı bekliyorum. Atsın o hediyemi. Ben de biraz dururum öyle bir iki kişiyle PK atar kapatırım.
<laughs> Tamam, öpüyorum seni.
Ben de öpüyorum yavrucuğum.
Dur şarkıyı dinleyelim diyor. Sedat açar artık size bu şarkı arkadaşlar. Sizi öptüm kocaman. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hadi dikkat et. Yayın mı açtı?